Seçimden önce şöyle demiştik biz. Efendim, biz 13 ilçe, büyük şehir el ele vereceğiz. Büyük küçük ayrımı yapmadan çalışacağız dedik. Biraz önce başkanımız da ifade etti. Birlik ve beraberliğin sonucunda nelerin yapıldığını ifade etti. Aslında her bir ilçe belediye başkanımızı dinlediğimiz zaman aynı şeyleri söyleyeceğiz. Biz biriz, beraberiz diyecekler. Yine vekillerimizle birlikte uyum içerisinde çalışıyoruz ve çalışarak hizmetleri buraya getiriyoruz. İşte millet bahçeleri. Dört tane millet bahçesi bu uyumun bir sonucudur ki birçok şehirde bu millet bahçeleri kazanılmamıştır. Yine şunu ifade etmiştik. Efendim, biz Ankara'daki büyüklerimizden, hükümetimizden, bakanlarımızdan yararlanacağız azami derecede. Bugün bu irtibatı en güzel şekilde yapıyoruz. Yine yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Mehmet Özhaseki Başkanımızın bilgi ve tecrübelerinden faydalanarak yolumuza devam ediyoruz. Umutsuzluğa kapılmadık. Başkanımız şöyle ifade etti. Bakın dedi, siz kendi şehrinizin değerlerini ortaya çıkarın. Para kazanmanın, para oluşturmanın yolunu yapıp bulun dedi. Biz de bu zihniyetle hareket ettik. Pandemi döneminde hiçbir mazeret üretmedik ama hizmet ürettik çok şükür. <coughs> Yine biraz önce başkanımız ifade etti ama her bir belediye başkanımız sosyal yardımlarda <coughs> çok ileri seviyede halkımızla bir oldular. Beraber oldular. Onların dertleriyle dertlendiler. Halkımızın içinde oldular. Halkımızın sofrasında, halkımızın dükkanında, esnafımızın dükkanında oldular. Hamdolsun. Şimdi 21 aya girdiğimiz bu zamanda belediye başkanlarımız ve biz toplandığımız zaman bakıyoruz ki projelerimizin önemli bir kısmını bitirmişiz. Efendim, pandemi vardı, hastalık vardı, mazeret vardı. Hiç bunları görmedik. Yolumuza devam ettik. Neden?
Başımızda Cumhurbaşkanımız ne diyor? Durmak yok, yola devam diyor. <clears throat> Beraber ıslandık, yağan yağmurdan dedik, beraber ıslanmaya devam edeceğiz. Bu güneşlerde kavrulsak dahi hizmete devam edeceğiz. Çünkü şu peygamberler şehrine hizmet etmek bir ibadettir. Aşkla çalışan yorulmaz, değil mi? İşte bunun için gece gündüz halkımız için aşkla çalışmaya devam edeceğiz. Yapılamaz denilen işleri yapmaya devam edeceğiz. Ya bu işte olur mu ya? Şurada şu meydan yıkılır mı ya? Şu Kızılay Meydanı yıkılır mı? Şu Açık Su Caddesi açılır mı? Şu kalenin arkası yıkılır mıydı ya? Diyenlere şunu dedik. Bakın dedik. Sadece bakın dedik. İşte onları biz yaptık, yapmaya devam edeceğiz. Bu kiminle oluyor? Sizlerin duanızla oluyor. Biz yeniden sizlerin duanıza talibiz. Seçime girirken iki şeyi söylüyordum. Ya Rabbi dedim. Bir, seçim sonuçları itibariyle iyi bir sonuç alayım da Cumhurbaşkanım telefon açtığında mahcup olmayayım. İkinci dua istemiştim sizlerden, halkımızdan. Gönlünüze uygun hizmetleri yapmak için de dua istiyorum demiştim. Şimdi halkımızın bu iki duasının inşallah kabul edildiğini görüyorum. Bir kere birinci dua 31 Mart gecesi gördük ki %61 oyla Allah'a şükür kabul olmuş. Gönüllerinizdeki bir belediye başkanı olmak için gayret ediyoruz. Sizlerin bu duasına her zaman talibiz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Bu açılışını yaptığımız park ve temel atma töreninin de Şanlıurfa'mıza hayırlı olmasını diliyorum. Selam ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
İnşallah açılışını gerçekleştireceğiz. Dünya tarihini değiştiren Göbekli Tepe'nin de bu denli bu Göbekli Tepe yolu güzergahı üzerinde burada konu olarak seçim öncesi vaatlerimiz arasında da yer alan temalı parkların projesinin inşallah birinci etap olan Göbekli Tepe Parkı'nı burada sizlerin huzurunda açmış, vatandaşlarımız hizmetine sunmuş olacağız. Yaklaşık Haliliye ilçemizde 23 tane yeni park, 99 dönüm de yeşil alan ilave ederekten Haliliye ilçemizdeki yeşil alan miktarını arttırmaya gayret ediyoruz. Bugün burada sadece birisinin açılışını yapıyoruz ama geri kalan 22 de birer hafta, onar gün aralıklarda vatandaşımızın hizmetinde olmuş olacak.
Aynı zamanda da bir taraftan iş ve işlemlerimizi gerçekleştirip seçim öncesi vaat ettiğimiz projelerimizi bir bir yerine getiriyoruz ve hem bir taraftan açılış hem bir taraftan temel atma dediğimiz yan tarafta 715 metrekare üzerine kurulu yaklaşık 2500 metrekare alanda yer alacak olan Göbeklitepe Kültür Evi'nin de içerisinde gastronomi merkezinin, modern bir kütüphanenin, bir konferans salonunun yer aldığı ve mesleki edindirme ofislerinin yer aldığı aynı zamanda da Göbeklitepe Kültür Evi'nin burada temelini hep birlikte sizlerle atmış olacağız. Sayın Bakanım, saygıdeğer Hazirun, hemen böyle hizmetlerle ilgili kısa kısa sizlere daha fazla sıkmadan bilgi verip sözlerimi tamamlamak istiyorum. Sancaktar mahallemize bir semt pazarı ve çok amaçlı salonla ilgili sözümüz vardı. Büyükşehir Belediye Başkanımız sağ olsunlar yer tahsisi yaptılar. Biz de üstünün projesini çizip ihalesini yaptık, bitirdik, sözleşmesini imzaladık. Bilahare inşallah en kısa sürede oranda temelini atmış olacağız. Yine Karşıyaka Mahallesi'ne sözümüz vardı. Milli Emlak'a ait 6 dönümlük arazi üzerinde semt pazarının, halı sahanın ihalesini gerçekleştirdik. Şu anda da arkadaşlarımız çalışmaya, kazıya başladılar. Ahmet Yesevi Mahallesi'ne sözümüz vardı. Yine bizim oradaki mevcut ayrılmış olan Haliliye Belediyesi yeriyle alakalı o yerde semt pazarı, spor kompleksi ve 3500 metrekare alana yayılmış bir Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü'nün de ihalesini gerçekleştirdik. Birkaç güne kalmaz sözleşmede bir aksilik olursa, olmazsa, imza atılırsa onun da temellerini atacağız. Yine sözümüz vardı. Millet Bahçeleri, Murat Kurum Bakanımızın da katıldığı bir toplantıda bu sözü de gerçekleştirmek adına Süleymaniye Devteşti Mahallesi'ndeki 118 dönüm Millet Bahçesi'nin de TOKİ tarafından ihalesi gerçekleştirildi. İnşallah en kısa sürede onu da temelini atacağız. İhalesi de her işlemi de bitmiş oldu.
Yağmur atıştırmaya başladı. Bugün biz kongre vesilesiyle buradayız. Türkiye'nin hangi iline gitsek mutlaka ya bir hizmet açılışına ya da bir temel atmaya da katılıyoruz. O yüzden AK Parti olarak birileri konuşurken onlar konuşur, AK Parti yapar diyoruz. Burada da Haliliye Belediye Başkanımıza bu hizmetlerinden ötürü sosyal belediyecilik örneği olarak Haliliyelilerin emrine sunduğu bu çalışmalarından dolayı tebrik ediyoruz, başarılar diliyoruz. İnşallah daha nice açılışlara ve temel atmalara diyoruz. Rabbim Büyükşehir Belediye Başkanımıza güç kuvvet versin. Urfa gibi büyük bir şehri iyi bir oy oranıyla, başarıyla teslim almış, şehrül emin olmuş ve Urfalıların teveccühüne layık olarak hizmet etmeye çalışıyor. Biz de AK Partili başkanlarımıza yaptıkları bu hizmetlerinden dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Tabii ki hedefimiz hep daha iyisini yapmak, daha güzelini başarmak. 2023 hedeflerimize giderken bütün belediyelerimizin hizmetlerini aksatmaksızın, mazeret üretmeden, çözüm üreterek, sorunları büyütmeden, sorunları çözerek vatandaşımıza hizmet etmeyi hedefliyoruz. Tekrar bu parkımızın yapılışında emeği geçen bütün işçisinden mühendisine kadar belediye başkanımıza ve ekibine teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hayırlı mübarek olsun. İnşallah keyifle, eğlenceyle vatandaşlarımızın hizmet aldığı bir park olsun niyetiyle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Artırsın inşallah. Bir taraftan Büyükşehir'de Zeynel Bey kardeşimiz, diğer taraftan Eyyubiye'de, Karaköprü'de, Haliliye'de kardeşlerimiz, ilçe belediye başkanlarımız ve Taşra'da bulunan ilçe belediye başkanı arkadaşlarımız Şanlıurfa'ya hizmet etmenin gayreti içerisindeler. Cenab-ı Allah her kula belediye başkanlığını nasip etmez. Sevdiği kula nasip eder. Ama büyük bir imtihanın da başında olduğunu her sözde, her hadiste hatırlatır. Büyük bir imtihan. Ya hizmet edersiniz, dost doğru davranırsınız, insanların duasını alırsınız, yoksa Allah korusun imtihanı kaybedenlerden olursunuz. Burada kardeşlerimizi biz seviyoruz. Her birisinin güzel hizmetlerini de biliyoruz. Özellikle dünden beri de Zeynel Bey hakkında başlatılmış olan bir iftira kampanyası var. Onu yapanları da lanetliyorum. Bir taraftan da Ankara'da oturup Urfa'dan hiç haberi olmayan, Şanlıurfa'ya bir kere bile ayak basmamış adamların burada ne olduğunu ne bittiğini bilmeden müfteri birisinin sözüyle hizmet eden kardeşlerimizi doğrusu hedef alması da hakikaten insafsızlıktır. Değerli kardeşlerim, şimdi size müsaade ederseniz, hava müsaade ettiği takdirde biraz belediyecilikten, biraz da genel siyasi konulardan bahsederek huzurunuzdan ayrılmak istiyorum. 1994 yılı adeta bir milattır. 94 öncesinde genelde sol belediyelerin olduğu yerlerde, ki Türkiye'nin birçok yerinde onlar vardı zaten, hizmet hak getire. İdeolojik, takıntılı bir anlayışla kafalarındaki sapkın dünya görüşüne gidebilmek için belediyeleri araç gibi gören bir zihniyet vardı. Allah hamdolsun 94'te Cumhurbaşkanımızın İstanbul'da, Anadolu'da birçok arkadaşın da iş başına gelmesiyle, bu fakir kardeşiniz de Kayseri'de belediye başkanlığına geldiğimizde bizler hep birlikte şunu söyledik.
Biz ideolojik davranmayız. İnsanları dininden, ırkından, mezhebinden, inancından dolayı asla ayırmayız. Bizler hizmet ederiz. Herkese hizmet ederiz. Orada kim yaşıyorsa onlara hizmet ederiz. Mazeret üretmeyiz ve birbirinden de asla ayırmayız diyerek yola çıktık. Hamdolsun bu dediklerimizin hepsini yaptık. Elimizden geldiğince hizmet ettik. Emin olun şehirlerimizin şu anda kavuşmuş olduğu o yüksek standart bundan 20 sene önce, 25 sene önce hiçbir yerde asla yoktu. Adeta kendi kendimize yarışarak sosyal belediyeciliği eklemledik. Fakirimize, fukaramıza da sahip çıktık çok şükür. Benim temsil ettiğim şehirde, sokaklarda insanlar yatardı. Fırınların buğuları üzerinde garibanlar sabahlara kadar donmamak için beklerlerdi. Evlerinde ekmek bulamayan, sert kış ortamında yakacağı olmayan binlerce insan vardı. Elhamdülillah belediyecilikte biz de onları gördük, gözettik. İktidar olunca da marka şehirler diye ortaya çıkıp şehirlerimizin marka değerlerini ortaya çıkarmaya büyük gayret sarf ettik. Şimdi de Cumhurbaşkanımızın tarifiyle ve tanımıyla gönül belediyeciliği yapmaya çalışıyoruz. Evet, hizmet ediyoruz. Gayret edip herkesin duasını almak için de uğraşacağız. Ve her gittiğimiz yerde insanların bize Allah razı olsun kardeşim demesini sağlamak için ne geliyorsa elimizden yapacağız. Cumhurbaşkanımız öyle söylüyorlar. Köprüler yapabilirsiniz, yollar yapabilirsiniz, parklar yapabilirsiniz. Ancak benim Türkiye'de yaşayan vatandaşlarımın gönlünü alamazsanız, duasını alamazsanız sizin yaptığınızın hiçbir anlamı yok diyor. Onun için de biz her yaptığımızı sizler için yapıp onayınızı alıp duanızı almak için de büyük gayretler içerisinde bulunacağız. Değerli kardeşlerim, üzerinde yaşadığımız bu güzel Anadolu coğrafyası dünyanın en eski yerleşim yerlerinden birisi. Cennet gibi bir vatana sahibiz. Ama bu vatanın bir özelliği daha var. Son dönemin mazlumların sığınma coğrafyası olmasıdır. Yaklaşık 100 yıl kadar önce Balkanlarda daralan ne kadar kardeşimiz varsa, Arnavutlar, Boşnaklar vesaire vesaire hepsi bu topraklara gelmişler. Kafkaslar'da daralan bunalan Çerkes kardeşlerimiz bu topraklara gelmişler. Bu ülkenin doğusunda, güneyinde daralmış bunalmış ne kadar millet varsa bu topraklara gelmişler. Allah hamdolsun burada etle kemik gibi olmuşuz. Birlik beraberlik içerisinde geleceğimizi inşa etmeye çalışıyoruz. Ezanlarımız okunuyor, bayrağımız dalgalanıyor ve gittikçe de güçleniyoruz çok şükür. Ve bunu hazmedemeyenler, çekemeyenler yer altındaki fitne odakları yurt dışından tahriklerle Türkiye'de bize hayatı zehir etmeye çalışıyorlar. Bir taraftan PKK dediğimiz lanet bir örgüt.
Irkçı ama komünist uşağı olan bir örgüt. Hem ırkçı, hem komünist, hem Amerika'dan beslemelerin olduğu bir örgüt 50 yıldır bu millete adeta hayatı zehir ediyor. Birkaç gün önce de 13 kardeşimize alınlarından kurşun sıkarak da şehit ettiler. Herkes de bunun şahidi. Çok şükür ki bugünlerde başımızda Recep Tayyip Erdoğan var ve onun inançlı kadroları var. Bu lanet adamların hepsinin dersini veriyoruz. Artık Türkiye'nin içerisinde PKK'lı örgüt üyesi adam kalmadı.
Açılış ve
Kapımızı açıyoruz. Diğer taraftan da temel atma merasimimiz var. İkisinin de hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ya Allah, Bismillah.
Alkışlıyoruz. Haliliye Belediyesi Göbekli Tepe Tematik Parkı hafta Haliliye Belediye'miz tarafından yapılacak olan ve bugün temel atma törenini gerçekleştirdi.
Nerede?
Yakın bir yerde. Ömer gel, gitme gel.